Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu videosu çekiyoruz. Yalnız bu e, bak e, bu noob hesabım bilgisayara yeni yükledim. Normalde yani e, tablette bayağı e, güzel hesaplar var. Yani tüm karakterler var diyebilirim. Şimdi işte maç gireceğiz. Normal. Şu ligde birinci olacağız. Ligde direkt birinciliğe geçeceğiz. Aramızda pek fark yok yani. Birinciyle. Alırız bence. Şunu tam ekran yapalım da. Tamamdır. Güzel. Allah abi. Kameramı düzelteyim derken golü yedik. Attık. Şöyle büyük kafa oldu mu? Oldu. Kendi kameramı şöyle. Abi. Abi ya şerefsiz. Şu sana patlasın be. Al sana. Çarpı iki gole basmayacaktım derken. Hayır. What the? Nasıl atıyor? Aga süper güçlerimiz kalmadı. Alırım alırım ben bunu yani çeviririm. Çok rahat. Koçum sende görünmezlik varsa bende de proluk var. Şöyle Allah zıplamadı. Yerden güzel gol. Güzel iyi attım. Tamamdır. Şöyle bir abi abi ya. Hep aynı golü yiyorum. Abi battı. Hadi atacağım. Attım. Alırım alırım ya. İnşallah. Abi güzel. Güzel güzel güzel. Kanka yemem artık o taktikleri. Abi ya. Cidden çok sinir bozucu bir adam bu. Abi nasıl? Aga kendi kalene at. Hmm. Hmm. Aga aman. Aman gözünü seveyim. Gol hadi. Atacağım lan. Atacağım atacağım. Atarım. Abi! Abi! Nasıl? Atacaktım. Abi ama saçma sapan reklamlar gelmesin videoda. Aga. Abi bir yürü git ya. Bu ne?
Kapan ya. Berabere. Arkadaşlar ben artı bir puan iyi, iyi. Yani eksi puan yedik. Bunları özel geçeriz. Don bakalım. Yes, boy. Abi buz kale bastı çocuk. Allah hangisi? Ha. Buymuş. Aga. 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 Aman aman aman. Şöyle yollayayım sana. Ters yön. Tamam. Alırım bunu alırım. Allah. Güzel. Aman aman gözünü seveyim. Emojiyi atalım. Top nerede göremiyorum ki. Şurada dur. Aga taş kullanmak istemiyorum. Bunu dükkandaki efsanevi için biriktiriyorum. Ondan büyük kafaya basmayacağım. Ama basmak istiyorum da yani de basmak basmayacağım basmayacağım. Olmaz. Şöyle bir tane yollayayım. Adam ol. Sen kime atıyorsun oğlum lan? Sen kimsin? Ha sen kimsin? Sen kimsin? Şöyle sana bir tane armağan vereyim. Gel tokatlayayım seni, hadi tokatlayayım. Süper güçleri kapayalım. Şöyle, şöyle, şöyle çekeyim bomboş. Aga süper güçleri basıyorum. Ağlık dur. Ben şöyle bomboş. Hadi bir tane daha atar mısın? Gol sayıma. Ah be atıyordu tam. Birinci olacağız. Güzel. Ha, bununla arayı bir açalım. Bu puanı elli yapacağım. Aga lütfen reklam gelmesin. Abi kapanır mısın? Videoda mı gelirsin? Aga cidden. Allah yanlışlıkla yedim. Şuradan kafa topunu açayım. Allah tam ekran. Ee, içecek kullanacağım. Bak şu sekizinci şeydeki ödülleri alacağım yani.
Güzel. Alabilirim, alabilirim. Adam oynamıyordu. Güzel. Şöyle dondurayım. Şöyle yerden atayım. Yemedi. Ama ben yedim. Ama ben çoktum. Eh. Ters yön. Sen bana gel. Al sana. Al sana. Güzel. Tamamdır. Sana şöyle bir tane yerden, bir tane havadan, bir tane yerden. Tamam. Adamı resmen boksöre çevirdim. Şöyle aşırtma yerden, havadan. Allah vuramadık. Şöyle bir tane koyayım sana. Hayır. Hoppala. Adam ol. Al sana yerden. Güzel. Şampiyon olacağız. Ah be. Birazcık şampiyonla aramızı açmalıyız. Aga çok iyi attı adam. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şurada kendimi büyüttüm de abi kanalımı. Güzel. Arkamızdaki Batman de kafa topuna hiç yakışmadı. <laughs> Güzel. Adam eziliyor. Şöyle birazcık yapalım derken. Kendimiz. Tamamdır. Allah zıpladım. Neyse aldık aldık. Sıkıntı yok. Sana şöyle Allah. Adam son dakikalarda atmaya başladı. Güzel. Zaten aldık aldık. Aa sağ olasın lan. İnşallah ekran kasmaz. Güzel. Birinciyiz. Şöyle bir birinciliğimizi de alalım yani. Aga. Şunu alıyor muyum? Tamam alıyorum. Ne ödülüymüş? Aga. <laughs> Bu nasıl ödül ya? Yetenek paketi güzel değil ya. O Zeus ne lan? Oo! yirmi taşa çok ihtiyacım var. Kanka bunu alacağım. Aga kimle konuşuyor? Aga ama bu kadar da rezillik olamaz. Ben bunu nasıl alayım şimdi bu karakterle? İlk golümü bir ters şeyde deneyeyim.
Aga. Oh. Güzel. Abi. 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 Abi ya. Al sen don. Kanka bir saniye ya bu. Abi. Oy çok iyi. Sana ben atarım onu. Ben atarım. Ben atarım. Ben çakarım onu. Aga adamın zıplaması daha güçlü ki benden. Hadi bana gelecek o. Ben vuracağım. Güzel. Gol, gol, gol. Sana çatırdatayım şöyle. Adam nerede? Sen buradasın. Sana yollayayım. Yollayamadık. Sana bir tane yollayayım. Yollayamadık. Bir tane yollayayım. Yollayamadık. Ya abi adam çok iyi neler açan biliyor sanki. Abi zıplamaya niye geldim ki? Alır bu beni. Hayır. Hayır. Abi attı. Nasıl vurdu o kadar iyi? Ya beş seviye falandır. Şey. Kanka almalıyım. Aga almalıyım bu maçı. Sana vermeyeceğim oğlum bu maçı lan. Bu maç senin değil benim ulan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Allah zıplayamadım. Şöyle. Allah sana. Hayır. Çok iyi vuruyor. Olamaz. Büyük kafayı kullanacağım. Bir şey yok. Aga. Gol. Hadi büyük kafa. Aga nasıl içimden geçti? Hayır. What the? Sinirim bozuluyor şöyle maçlara. Aga her maçtan sonra reklam gelecek mi? Tamam. Abi ama çok iyiydi ya. Şuradan bir karakterleri değiştirelim. Masum yok oldu. Şuradan şey alayım ben ya. Bu güçlü işte. Aga. Hayır içecek kullanmaya gerek yok. Tamam tamam. Abi video kaç dakika oldu ki? Dın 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 dın. Abi bir tek şeyimiz var. Ters yöne basayım şuna. Abi diğerlerine elmas harcamayacağım ya. Çok harcadım. Şeye büyük onu kullanmayacaktım. Şöyle yollayayım derken güzel. Çok güzel. Abi yan, diğer top zannettim. Abi hayır. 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 Tamam seni alırım ben. Seni alırım. Seni şöyle çekeyim güzel. Tekmeleyeyim. Kol bozuk diyor bir de kafadan kontak. Abi!
Attık da şimdi aradaki farkı iki yapalım, rahatlayacağım ben. Ova topunu ben alırım. Şuna ben çakarım. Şuna ben abi. Aga. Aga. Aga lan sana çakarım oğlum, sen kimsin? Şöyle yere, şöyle havaya, şöyle yere, şöyle, şöyle havadan. Güzel gol bu. What? Bu. Tamam. Tamam. Şöyle. Aga. Şunu köşeye gol olur o. Gol. Tiu, piu, piu. Al sana. Aldık aldık. Koçum bir şey olmayacak. Sadece on gol diyeceğim. Hadi lan on yapacağım. on yapacağım. on yapmadan bırakmayacağım. Hadi lan yapacağım hadi hadi hadi. Yaptım lan on. Hadi on bir. on bir. on bir. Ağzını kırayım, on biri de yaptım. <laughs> Şişme damacana kafalılar. Şişme damacana kafalılar. Ama cidden böyle bir şey olamaz. Video geliyor ya. Şunu almam çok az kaldı ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bye.